MHP'den gelen yanıta geleceğiz ama MHP lideri Devlet Bahçeli bir açıklama yapıyor. Hemen kameralarımızı Bahçeli'nin açıklamalarına çevirelim.
Teşekkür ederim.
Efendim, Başbakan Yardımcısı Tuğrul Türkeş'in bugün bir açıklaması oldu.
Evet.
Önce ülkem, milletim, sonra partim dedim. Ben partimi iktidar yaptım ifadesini kullandı. Siz bu açıklamalara katılır mısınız? Yorumunuz ne olur? Teşekkür ederim.
Böyle bir açıklamayı uygun bulmadığımı, Sayın Tuğrul Türkeş Bey'e de yakıştırmadığımı ifade etmek isterim. Buyurun efendim.
Yine Sayın Türkeş efendim, beni kimse partimden atamaz gibi bir ifade kullandı. Disiplin kurulu da toplanacak bildiğimiz kadarıyla. Siz bu açıklama için ne diyorsunuz? Aynı zamanda ne zaman toplanacak ve nasıl bir sonuç bekliyorsunuz?
Evet, hiç kimse, hiçbir partili kendisini yasalar üstünde görmemeli. Tüzüğün üstünde görmemeli, partinin üstünden görmemeli, o partiye gönül vermiş insanların üstünde görmemeli. Yasaya, tüzüğe yetersiz kalmış olan kişi, disiplin kurulu gereğiyle her türlü işlemle muhatap kılınabilir. Önümüzdeki günlerde bunu siz de yakından göreceksiniz. Evet. Buyurun efendim.
Efendim, seçim maratonuna girmiş bulunmaktayız.
Evet.
Partinizin seçim ve miting programı nasıl olacak? Yine bir önceki seçim gibi meydanlara inecek misiniz? Ya da bu nasıl olacak önümüzde?
Tabii Sayın Cumhurbaşkanı'nın Sayın Ahmet Davutoğlu'nu bir kez daha görevlendirmek suretiyle Anayasamızın 116 ve 114. maddelerine dayanarak bir geçici seçim hükümeti kurmuşlardır. Bu seçim hükümeti kurulmakla beraber Sayın Cumhurbaşkanı yetkisi olmamakla birlikte 1 Kasım'ı da seçim günü ilan etmiştir. Bu yetki Cumhurbaşkanı'nda değil, Yüksek Seçim Kurulu'ndadır. 3-4 gün sonra Yüksek Seçim Kurulu, Cumhurbaşkanı'nın isteği paralelinde sıkıştırılmış bir takvimle Türkiye'yi seçime götürme kararı almıştır. Seçim başlangıç günü 21 Ağustos 2015'tir. Oy verme günü ise 1 Kasım'dır. Bunun anlamı şudur: Türkiye, Yüksek Seçim Kurulu'nun kararı çerçevesinde 26. dönem milletvekilliği genel seçimleri için seçim takvimini 60 günlük bir süre içerisinde belirlemiş ve bunu kamuoyuyla paylaştığı gibi siyasi partilerimizle de paylaşmıştır. Milliyetçi Hareket Partisi seçim <coughs> takvimine yönelik Partiye ulaşmış olan bilgileri dikkat alarak başkanlık divanını acilen toplamış, arkasından il başkanlarımızı toplantıya davet etmiş, onlarla görüşmüş.
Evet sevgili seyirciler, MHP'de Tuğrul Türkeş krizi sürüyor. MHP lideri Devlet Bahçeli de konuya ilişkin açıklamalar yaptı. Hiçbir partili kendisini yasalar tüzüğün partinin üstünde görmemeli, yasaya tüzüğe gereksiz kalmış kişi disiplin kurulu gereğince gereği yerine getirilecek. Önümüzdeki günlerde siz de bunu yakından göreceksiniz demişti. Biz de zaten tam Tuğrul Türkeş'e MHP'den gelen tepkileri haberini vermiştik ki MHP lideri Devlet Bahçeli de sürecin işletileceğini, hiçbir kimsenin partinin üstünde olamayacağına ilişkin gazetecilerin sorduğu soruyu yanıtladı. Sevgili seyirciler, Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkanı CHP'li Yılmaz Büyükerşen 84. İzmir Enternasyonel Fuarı'nın